Herkese merhaba ve hayırlı bayramlar sevgili dostlar. Bu videomda sizlere hızlı bir şekilde aynı zamanda detayıyla arkadaşlar Mi on T ile Poco F üç arasındaki farkları anlatacağım. Hangisini almalısınız bu videonun sonunda kesin bir karara varacağınızı söyleyebilirim. Çünkü çok ayrıştıran yerlerinden bahsedeceğim. Aynı zamanda ince detaylardan da bahsedeceğim. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi sevgili dostlar, Mi on T ile Poco F üç arasında aslında şöyle iki tane ayrıştıran böyle ana nokta var. Bunun dışında ufak tefek farklar var. Bunları söyleyeceğim. Şimdi ilk olarak tasarımsal farktan başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, kameralarda ufak bir fark var. Tasarımsal fark var. Mi on T ile arkadaşlar Mi on T'nin devamı Poco F üç aslında biliyorsunuz. Xiaomi'nin böyle değişik bir isimlendirme sıkıntısı var. Mesela e, Mi on T aynı zamanda Redmi K otuz S oluyor ya da Poco F üç aslında Redmi K kırk. Bir modelin devamı, Mi serisinin devamında olan bir model Redmi'de olabiliyor ya da Poco'da olabiliyor. Xiaomi'nin gerçekten isimlendirmede büyük bir sıkıntısı var. Neyse, biz konuyu çok fazla abartmadan ilerleyelim. Şimdi tasarımsal farklardan bahsedecektik. Tasarımda arkadaşlar Mi on T, e, Mi on T birazcık daha dezavantaj. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Mi on T Poco F üçe göre yirmi gram daha ağır. Kaç gram arkadaşlar? iki yüz on altı gram bir ağırlığa sahip ve arkadaşlar gerçekten çok daha kalın. Şöyle söyleyebilirim. Mi on T dokuz nokta otuz üç milimetre iken Poco F üç arkadaşlar yedi nokta sekiz milimetre. Gerçekten büyük bir kalınlık farkı var. Zaten ben Mi on T kullanırken fark ettiğim en büyük dezavantajlardan birisi ağırlık ve incelik arkadaşlar. Bunun dışında zaten ufak tefek dezavantajları var. Onlardan da bahsedeceğim. E, bu kimine göre bazıları diyor ki telefon dediğin ağır olacak. Bazıları diyor ki telefon dediğin hafif olacak. Bu kimine göre avantaj, kimine göre de dezavantaj. Bir de arkadaşlar tasarımsal anlamda yüzde birlik bir ekran kasa oranı farkı var. yüzde birlik. E, ve e, ön kameramızda Mi on T'de e, sol üstteyken Poco F üçte arkadaşlar ortada bulunuyor. Tasarımsal farklar kısacası bunlar. Şimdi gel gelelim ekran ve batarya kısmına. Birazdan zaten ekran ve batarya niye ikisini bir yerde topladığımı anlayacaksınız. Şimdi ilk olarak I P S ve AMOLED arasındaki farkı bilmiyorsanız benim bir tane videom vardı. Onu izleyebilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde anlattım. Ee, Mi on T'de I P S bir ekranımız bulunuyor. Bu arada ikisinin de ekran boyutları aynı. İkisi de altı nokta altmış yedi inçlik ekrana sahip. İkisinin de ekran boyutları tamamıyla aynı. Ee, birinde arkadaşlar I P S bir ekranımız var. Diğerinde arkadaşlar AMOLED bir ekranımız var ki tabii ki de AMOLED ekran daha avantajlı. Yani Poco F üç daha avantajlı. Mi on T'de yüz kırk dört hertz bir ekran varken Poco F üçte arkadaşlar yüz yirmi hertz bir ekran var. O yirmi dört hertzlik farkı arkadaşlar asla ve asla göreceğinizi sanmıyorum. E, ufak bir, e, hertz farkı var. Bunun dışında Mi on T'de beş yüz nit parlaklığa kadar çıkabiliyorsunuz ve Poco F üçte ama arkadaşlar bin üç yüz nit'e kadar çıkabiliyorsunuz. Yani güneşin altında büyük bir fark oluşturacak. Ben zaten bizzat Mi on T kullanıcısı olarak Mi on T'nin güneş ışığı altında bir tık yetersiz kaldığını söyleyebilirim. Bununla birlikte arkadaşlar Mi on T'de beş bin miliamper batarya varken Poco F üçte dört bin beş yüz miliamper bir batarya var. Poco F üç daha düşük seviyede bir bataryaya sahip. AMOLED'den biraz kurtarır çünkü AMOLED siyah renklerde enerji tüketimi daha az biliyorsunuz arkadaşlar. Ama oradan kurtarsa da Snapdragon sekiz yüz yetmiş daha hızlı bir işlemciye sahip. Aslında bu bence büyük bir avantaj değil, anlatacağım birazdan. Daha hızlı bir işlemciye sahip olduğu için bence Mi on T'den daha az batarya ömrüne sahip olacaktır. yüzde on yüzde yirmi civarında diyebilirim. Çok rahat bir şekilde izlediğim testlerde de böyleydi. Şimdi gelelim kamera tarafına. Kamera tarafında e, Mi on T ağır basıyor arkadaşlar. Mi on T'de ana model, Mi on T Pro olmayan modelde altmış dört megapiksel Sony I M X altı yüz seksen iki sensörlü bir kameramız var. E, Poco F üçte ise kırk sekiz megapiksel Sony I M X beş yüz seksen iki, yani önceki nesil bir kameramız var. Hatta Mi dokuz T'de kullanılan kameranın aynısı. Yani Poco F üç alırsanız arkadaşlar kamerada gerçekten Mi on T büyük bir fark atıyor. Bu yani büyük demeyeyim de fark atıyor, bunu söyleyebilirim rahatça. Yani eğer ben kamera tutkunuyum, çok iyi fotoğraflar çekmek istiyorum diyecekseniz Mi on T alabilirsiniz. Ama kamera çok önemli değil, ekran daha önemli diyeceksiniz arkadaşlar, Poco F üç alabilirsiniz. Bu aradaki fark böyle. Ancak e, şunu söyleyeyim, ikisi de kamera tarafında sizi tatmin eder yani. Ama Mi on T daha böyle profesyonel. Özellikle Mi on T Pro alacaksanız zaten hiç düşünmeden kamera tarafında onu alabilirsiniz. Bunun dışında ön kamerada da aynı şekilde ikisi de yirmi megapiksel ama bizzat araştırdım, baktım. E, Poco F üçte f iki nokta kırk beş diyafram açıklığı var. E, Mi on T'de f iki nokta iki var. Yani düşük ışıkta Poco F üç Mi on T'nin birazcık daha gerisinde kalacaktır. Ön kamerada da bunu söyleyebiliriz. Şimdi gel gelelim e, işlemci tarafına. Son farkımız ve buradan sonra toparlayacağım. Ve ayrıca zaten e, çok rahat bir şekilde kararınızı vereceksiniz. Eğer hala veremiyorsanız gerçekten kararsız bir insansınız demektir. Şimdi Mi on T'mizde Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemci varken Poco F üçte Snapdragon sekiz yüz yetmiş işlemci var. Şöyle söyleyebilirim, bu aynı zamanda bir hem bir avantaj hem bir dezavantaj. Bunu söyleyebilirim. Çünkü Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz olsa kesinlikle bir avantaj derdim. Ama Snapdragon sekiz yüz yetmiş sekiz yüz altmış beşin arkadaşlar sadece overclock, yani ne, ne anlama geliyor bu? Sadece hızlandırılmış bir versiyon. Yani işlemcinin herhangi bir şekilde nanometresinde düşüklük olmuyor ya da herhangi bir şekilde optimize edilmiyor. Sadece hızı yükseltmişler arkadaşlar. Hızının yükseltilmesi için ufak tefek ayarlar yapmışlar. Yani şöyle söyleyebilirim.
Ee, kısacası e, Mi on T'deki işlemci Poco F üçten yüzde on üç daha yavaş. Birisi iki nokta sekiz gigahertz'e çalışıyorken diğeri arkadaşlar üç nokta iki gigahertz'e kadar çıkıyor. Ama şöyle söyleyebilirim. Bu bataryayı etki eder. Oyunlarda ısınmaya yol açar ve ısınma olduğumuz zaten e, ufaktan ufaktan işlemci der ki ben ısınıyorum, performansı düşür. Aynı noktaya gelir. Yani önemli olan nokta Snapdragon sekiz yüz seksen sekizde mesela işlemcinin nanometresi düşürüldüğü için ne oldu? Otomatikmen işlemci hızlansa da işlemci o kadar ısınmıyor. Ama Poco F üçte bu durum böyle değil. Poco F üçte arkadaşlar bence Snapdragon sekiz yüz altmış beş ile sekiz yüz yetmişi eşit olarak tutabilirsiniz. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi sevgili dostlar, kısacası burada karar vermemiz gereken iki tane ana nokta var. Eğer kalınlığı, ağırlığı vesaire bunları çok kafaya takmıyorsanız iki tane ana noktamız var. Birincisi ekran, diğeri kamera. Eğer ekranım çok iyi olsun istiyorsanız Poco F üç, yani kamera o kadar önemli değil. Yani iyi çeksin yeter, böyle çok uçuk olmasına gerek yok diyorsanız Poco F üç. Ama eğer ben kamera delisiyim, ekran o kadar önemli değil, güneş altında kullanım o kadar önemli değil ya da AMOLED olması o kadar önemli değil diyorsanız arkadaşlar da Mi on T alabilirsiniz. Bunlar kısacası ana farklar. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Altta Telegram kanalım, grubum var. Onlarda gerekli açıklamalar yaptım. Onlar da arkadaşlar katılabilirsiniz. Hoşça kalın. Hayırlı bayramlar. Bay bay.